Selam herkese. Bu serimizde Valorant'ta problem veya dert olarak gördüğümüz şeyleri aktarıyorum ben ve 5. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi RADYANIT puanlarıyla alakalı konuşmak istiyorum. Serinin bir önceki videosu mağaza sistemiyle alakalıydı ve RADYANIT ile alakalı konuşuyorum çünkü bağlantılı şeyler bunlar. Yani mağaza içerisinden herhangi bir şey aldığınız zaman bakın gerçek para vererek aldığınız bir şeyi açmak için de oyun miktarından bir para vermeniz gerekiyor. Kaldı ki bunu elde etmek de kolay bir şey değil. Bundan dolayı bu konu hakkında konuşmak gerekiyor. Şimdi aslında mantık olarak ve sistem olarak oyunun çıkışında mantıklı bir sistem gibi gözükmesine rağmen ilerleyen zamanlarda hem kaplamaların artmasından dolayı hem ucuk bucuk yani saçma saçma RADYANIT puanlarının harcanmasından dolayı hem de zamanla azalan RADYANIT puanlarının çokluğu buradaki konuşmamızın ana odağı aslında. Açıkça söylemek gerekirse bu videonun yorumlarında şunu göreceğimi düşünüyorum. Yani işte almayın, işte sizi zorla parayla aldırmıyorlar, işte hani almak zorunda değilsiniz, güncellemek zorunda değilsiniz tarzında. Bu yorumları bir kenara bırakarak ama orada olduğunda hatırlayarak. Bakın arkadaşlar, gerçekten para verdiğim bir şeye yani ekstra daha para vermek bana çok fazla koyuyor. Geçenlerde sizlere içerik olması bakımından Araxis koleksiyonundaki içerikleri açmak için para verdim ve aldım. Bakın 5000 Valorant puan daha verdim. Üstüne 3000 Valorant puan daha verdim. Koleksiyonda 9000 Valorant puanıydı. 15.000 Valorant puanına yakın puan harcadım ve renk paketlerinden bakın hiçbirini açamadım. Sadece silahların güncellemelerini yapabildim. Şu an oynuyor muyum? Oynamıyorum tabii ki de. Hani Ata Game sağ olsun bana sağlıyor sponsorum olduğu için ama sizler nasıl açacaksınız bunu? Kaldı ki bakın ben oyunun çıktığından beri oynuyorum. İlk günden beri oynuyorum. Beta'nın ilk günden beri oynuyorum. Hesabım o zamandan beri var benim. Her türlü dereceli aşama içerisinde beni görebilirsiniz. Yani A'dan Z'ye belki de ender olacak şekilde her yerde varımdır. Bu zamana kadar gelmiş geçmiş bütün savaş biletlerini aldım ve bitirdim. Ben bile bu sıkıntıyı yaşıyorsam, ha şunu da ekleyeyim bu arada, bu zamana kadar gelmiş geçmiş savaş biletlerinin yanında yine etkinlik kartlarını da bedava verilen aldım ve bitirdim. Yani bunlar da benim için sıkıntı değil. Çünkü ben oyunu ilk çıktığından beri oynuyorum. Bedava verilen radyanetleri de aldım. Parayla verilen radyanetleri de aldım. Üstüne kendim para verdim de aldım. Bende bile radyanet sıkıntısı yaşanıyorsa bence Riot Games kendine dönüp bakması gerekiyor. Bakın gerçek para veriyorum ve gerçek para verdiğim şeyi de açmak için yani tam fonksiyonuyla kullanmak için ekstra biraz daha para vermem gerekiyor. Savaş bileti mantığıyla düşünürseniz aslında güzel bir mantık. Ama şunu şöyle söylemek gerekiyor. 130 ya da 140 RP yetiyor mu? Yetmiyor. Bakın koskoca savaş bileti içerisinde 90 günlük o savaş bileti içerisinde Valorant diyor ki ben diyor her iki haftada bir koleksiyon getireceğim diyor. Kazara diyor eğer iki tane koleksiyon alırsan onları güncelleyemezsin diyor. Düşünsenize savaş biletini bitirdiniz. Kaç RADYANIT puanı veriyor? Çok az veriyor. Onların renk paketlerini bile açamıyorsunuz. Geçen seneden beri, hatta önceki seneden de beri ben renk paketlerini açmayı unuttum. Ekstra bir de sanki renk paketleri farklı uber bir şeymiş gibi de 15 RADYANIT puanı veriyorum buna.
Burada çok güzel bir benim tavsiyem var. Dinlenmeyecek ama yapıyorum bu tavsiyeyi. Şimdi koleksiyonu bütün alırsanız illaki o koleksiyonda pistol silahı oluyor. Pistol silahının güncellemeleri açık gelsin. Bakın renk paketleri demiyorum. Güncellemeleri açık gelsin. Hala RADYANIT puanı oyunda olsun. Yine koleksiyonu bütün alırsanız da bazı içeriklerin renk paketleri açılsın sadece. Ya da bunları açmak için görev olsun. Zorlu görevler olsun ama para vermeyerek de açabileyim bunu. Sürekli erteleniyor ya. Ben mesela Yıldız Belası 2.0'ın Guardian'ını, bıçağının renklerini güncellemek istiyorum ama güncelleyemiyorum çünkü RADYANIT yetmiyor. Yeni bıçağımı açayım, yeni Vandal'ımı açayım, yeni Phantom'ı açayım, renk paketini, kendisini güncelleyeyim falan. Ama kayboluyorum arasında açık söylemek gerekirse. Geçenlerde mağazama maymun operatör geldi. Operatör almak istiyordum. Sırf güncelleyemediğim için almadım. Sırt çiçeği bekliyorum. Onu alacağım ama ne zaman güncelleyeceğim bilmiyorum. Renk paketlerini açabilecek miyim bilmiyorum. Bu oyuna ekstra bir kere daha para vermek istemiyorum ya. Hem de böyle saçma bir nedenden. Hani kaplama alsam, bakın Gunbody bile alsam bana koymaz ama RADYANIT puanı almak ekstra koyuyor. Çünkü zaten ben buna para vermişim bir defa. Ekstra bir kez daha para vermem gerekmiyor. Ya savaş biletindeki RADYANIT puanı miktarını arttıracaksın. 200-250 yapacaksın. Bu da premium olsun. Yani biraz daha Valorant puanı vereyim. Bana bunu sağla. Ama sen bunu bana sağlamıyorsan ben senin topluluk dostu bir oyun olduğunu düşünmeyeceğim artık. Zaten düşünmüyorum da daha da düşünmeyeceğim. Böyle bir şey olmaması gerekiyor ya. Bakın üçüncü defa tekrarlıyorum. Kendim para verdiğim bir şeyi bir kere daha para veriyorum ya. Benim şu an 10 RADYANIT puanım var ve Karambit'in 2 tane 3 tane renk paketini açamadım da. Açmak istiyorum. Oynamak istiyorum. İlla oyuna param vermem gerekiyor. Kaplama olsun, sonuna kadar al parayı. Sıkıntı yok. Ama sen RADYANIT için bana puandan para alma. Dünyanın hiçbir yerinde görülmüş bir şey değil bu. LoL'de bile böyle yapmıyorsun ya. LoL'de 15-20 dolar bir tane kaplama diyelim, skin diyelim. Alıyorsun ve belki buradaki oyundan daha detaylı bir şeyler oluyor ve ekstra para vermiyorsun burada. Saçma saçma işler içerisinde Riot Games. Hem LoL'de hem de Valorant'ta. Bir an önce RADYANIT puanı sisteminin değiştirilmesi gerekiyor. Tamamen oyundan kaldırılması gerekiyor benim görüşüm. İlla bir şey ekleyeceksen bu arada 2-3 tane renk paketinin olduğu kaplama toplama bir şey ekle. Onları da ben hani savaş biletinden RADYANIT puanlarını kaldırmak istemiyorsun anladığım kadarıyla. Çünkü savaş biletini dolduruyor onlar. 50 tane içerik bile gelmiyor yeni savaş bileti içerisinde. Hani yurt dışına diyelim ki 10 dolar, bizde de işte 300-400 TL yakın. Onun içi de boş da. Hani yine de durmasını istiyorsan elde edilen miktarı da arttır. Her şeyi baştan değişti yani. Bu kadar zor olmamalı bu sistemin değişmesi. Çünkü düşündüğün zaman çok saçma geliyor bazı şeyler ki oyuncu nezdinde bunlar. Yani yapımcı firma, daha doğrusu oyunu bir kere oynayan yapımcı bunun ne kadar saçma bir şey olduğunu anlayamıyor mu ya? Ya da şöyle bir şey de olabilir. LoL'de böyle oluyor çünkü hesaplar veriyorlar Riot'lara, e-sporculara ve içerisinde her şey açık oluyor. Bundan dolayı hani farkına varamıyor musunuz? Biz oyuncular burada acı çekiyoruz, acı. Açamadığımız kaplamaların renkleri, açamadığımız kaplamalar niye alıyorum o zaman? Belli bir süre sonra zaten bıktırır bu. İnsanlar oyun değiştirir. Bir kere para vereyim dersin, atıyorum Chaos Vandal'ı almak için. Baktın güncelleyemiyorsun. Hevesin kaçar, bir daha kaplama almazsın mesela. Bunu yapımcı ekibinin görmesi gerekiyor ve baştan değiştirmesi gerekiyor. Benim en azından bu video nezdinde söyleyebileceklerim bu kadardı.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.